Bu haftanın en önemli gelişmesi El Salvador'da yeni bir Bitcoin şehrinin kurulacağına dair bir haber. Biliyorsunuz Bitcoin'de kısa bir düşüş yaşadık. 55 bin dolar bandına kadar geriledi. 65 bin dolar seviyesindeydi. Şimdi tekrardan 59 bin dolara kadar toparladı. Bu arada da Bitcoin ile birlikte fiyatsal olarak bir yarış içerisinde bulunan 10 diğer altcoin adını verdiğimiz para birimi var, kripto para birimi var. Bunlar %30 civarında değer kazandılar. Hatta bunlardan önemli bir tanesi başında Türk bir profesörün olduğu Avalanche projesi. Profesör Doktor Emin Gün Sirer başında. O 135 dolar seviyesine kadar yükselerek ilk 10 proje arasına girmeyi başardı. Bu anlamda Ethereum'un da önüne değer olarak bir artış sağlamış oldu bu hafta içerisinde. Ve hani artık iyiden iyiye insanların dikkatini çeken bir proje oldu. Onların da bir havadisi var, bize bir haberi var. 3, 4, 5 Aralık'ta İstanbul'da bir yazılım yarışması düzenliyorlar. Bu